Değerli Eskişehir halkı, yirmi dokuz yıl önce bugün canımızı yaktılar. Sivas'ta otuz üç canımızı yaktılar. Muhlis Akarsu'yu, Hasret Gültekin'i, Nesimi Çimen'i, türkülerimizi yaktılar. Behçet Aysan'ı, Metin Altıok'u, şiirlerimizi yaktılar. on beş, on altı, on yedi yaşındaki genç fidanları yaktılar. Yalnızca Sivas'ta mı? Maraş'ta, Çorum'da, Erzincan'da, Başbağlar Köyü'nde. Buraya onların yasını tutmaya gelmedik. Matemini tutmaya gelmedik. Buraya bir gerçeği ilan etmeye geldik. Değerli vatandaşlarımız, bizi Türk Kürt diye bölmek istediler. Alevi Sünni diye bölmek istediler. Sağcı solcu diye kırmak istediler. Ama başaramadılar. Düşmanın adını koyalım. Düşmanın adı NATO. Düşmanın adı Amerika. Bu NATO, bu Amerika öyle bir yılan ki sağcı kılığına giriyor, solcu kılığına giriyor, Müslüman kılığına giriyor, Kürt kılığına giriyor ve devletimizin altına uyuyor. Milletimizi birbirine düşürüyor. yetmiş yıldır NATO'ya üyeyiz. yetmiş yıldır. Sözde güvenlik örgütü olan NATO, Türkiye'ye en büyük zararları verdi. Sağ sol çatışması, Alevi-Sünni kışkırtması, Türk-Kürt kavgası, darbeler, suikastlar, terör ve ekonomik çöküş. NATO'nun tek bir amacı var. Milletimizi bölmek, devletimizi parçalamak. NATO demek Amerika demek. Bir kez daha söyleyelim. NATO demek Amerika demek. on iki Mart, on iki Eylül darbelerini yapan NATO. Sivas, Başbağlar, Çorum, Maraş katliamlarını yapan NATO. Uğur Mumcu, Eşref Bitlis, Hablemitoğlu suikastlerini yapan NATO. Ergenekon balyoz kumpaslarını yapan, Türk ordusu ve Vatan Partisi'ni hapse atan NATO. NATO demek terör demek. Canlı bomba eylemlerini yaptıran NATO. on beş Temmuz'da milletimizi bombalayan NATO. P K K'ya on binlerce tır silah veren NATO, Amerika. Sözde Kürdistan adı altında ikinci İsrail'i kurmak isteyen NATO.
İncirlik üssünden terörü besleyen NATO. Mehmetçiğimizi şehit eden NATO. Milletimiz artık bu gerçeklerin farkındadır. Değerli milletimiz, NATO bizi kuşatıyor. Çevremizde üsler kuruyor. Yunanistan'da, Mavi Vatan'da, Doğu Akdeniz'de üsler kuruyor. Tatbikatlar yapıyor. Akdeniz'de, Ege'de, Suriye'nin kuzeyinde, Edirne sınırında Türkiye'ye karşı tatbikatlar yapıyor. Mavi vatanı ve ana vatanı Türkiye'yi kuşatıyor. Buna seyirci mi kalacağız? Harekete geçmeyecek miyiz? NATO demek dışa bağımlı ekonomi demek. NATO önce ülkeleri borçlandırıyor, sonra ekonomisini çökertiyor. Tarımı, sanayiyi bitiriyor, sıcak parayı veriyor, ithalatı dayatıyor. Dünyayı dolara bağımlı hale getiriyor. Kendine yeten ülkemiz NATO'ya girdikten sonra geldiğimiz noktada şekere, yağa muhtaç hale geldi. Avrupa ile Amerika ile bütünleşeceğiz diye bu hale geldik. Öyleyse çözüm belli. NATO'dan çıkalım. NATO'dan çıkalım. Akdeniz ve Ege'deki tehditleri boşa çıkaralım. Suriye ile anlaşalım. P K K'yı bitirelim. Mülteci sorunu çözelim. Dolar zincirinden kurtulalım. Türk lirasını kalkındıralım. NATO'dan çıkalım. Üretim devrimi yapalım. İşsizliği bitirelim. Hayatı ucuzlatalım. Değerli vatandaşlarımız, NATO demek pahalı mazot demek. Ne alakası var demeyin. NATO demek pahalı mazot demek. Bakın NATO'da mazot yok. Mazot niye pahalandı diye soruyorsunuz. Mazot pahalanınca her şey pahalanıyor. İran'da mazot su gibi. Rusya'da, Azerbaycan'da doğalgaz var. Doğalgaz cenneti. Türkiye'nin üç tarafı petrol ve doğalgazla çevrili. Ama Türkiye bu fırsatları değerlendirmiyor. İran, Rusya, Azerbaycan, Irak, Suriye, Orta Asya. Neden bu ülkelerle anlaşmıyoruz? Bu ülkeler petrol ve doğalgaz cenneti. NATO'dan çıkalım, komşularımızla işbirliği yapalım. Mazotu ucuzlatalım, doğalgazı ucuzlatalım, elektriği ucuzlatalım. Amerika'nın, Avrupa'nın peşinden ayrılalım. NATO'nun zincirlerinden kurtulalım. Komşularla birlik olalım. Köylünün, sanayicinin, üreticinin yüzü gülsün. Hayatı ucuzlatalım. Bakın maaşlara zam geliyor ama hayat hala pahalı.
Gümrükleri yükseltelim, yerli üreticimizi koruyalım. NATO'dan çıkalım, İncirlik, Kürecik, düşmana hizmet eden bütün üslere el koyalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin denetimine geçsin. Milli kültürümüzü ve manevi değerlerimizi ayağa kaldıralım. Bakın NATO'ya girdiğimizden beri milli kültürümüz ve manevi değerlerimiz tahrip ediliyor. Eğitim sistemimiz yeterince milli değil. Gençliğimizi batıdan gelen, Amerika'dan gelen, Avrupa'dan gelen zehirli rüzgarlardan koruyalım. Asya'da üretim var, dayanışma var, gelenek var, medeniyet var, imparatorluk birikimi var. NATO'da ise, Batı'da ise uyuşturucu var, L G B T var, bencillik var. Değerli vatandaşlar, bir tek Vatan Partisi var. AK Parti hükümeti İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin yolunu açarak vahim bir yanlış yapmıştır. AK Parti hükümeti İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin yolunu açarak vahim bir yanlış yapmıştır. İsveç ve Finlandiya P K K'ya destek vermese ne olur? NATO'nun kendisi P K K'yı yönetiyor. NATO'nun kendisi P K K'yı destekliyor. NATO'nun büyümesi düşmanın büyümesidir. NATO'nun büyümesi ekonomik krizin büyümesidir. Türkiye'nin A B D ve NATO'dan korkmayan bir hükümete ihtiyacı var. Vatan Partisi'nin içinde olmadığı bir hükümet Türkiye'yi kararlı olarak savunamaz. Tam bağımsız Türkiye için NATO'dan kurtulmak zorundayız. P K K'yı bitirmek için NATO'dan kurtulmak zorundayız. Türkiye terörün kökünü kazımak için adım attığında karşısında NATO'yu görüyor, Amerika'nın ambargolarını görüyor ve yakında maalesef Amerika'nın namlularıyla sıcak sıcağa karşılaşacağız. Bunu maalesef göreceğiz. Geç olmadan tedbir alalım. NATO'dan çıkalım. Şimdi burada bir kampanya başlatıyoruz. Üreten millet için, başı dik devlet için burada bir kampanya başlatıyoruz. Tüm vatandaşlarımızı kampanyamıza imza vermeye çağırıyoruz. Gelin NATO'dan çıkalım, başı dik Türkiye'yi kuralım, üreten Türkiye'yi kuralım, komşularımızla birlik olalım ve mutlu yaşayalım. Tüm vatandaşlarımızı kampanyamıza imza vermeye çağırıyoruz. Teşekkür ederiz.
Yaşasın üreten, birleşen Türkiye! Yaşasın üreten, birleşen Türkiye! Yaşasın üreten, birleşen Türkiye!
NATO'dan çıkalım, özgürleşelim.
NATO'dan çıkalım, özgürleşelim.
NATO'dan
çıkalım, özgürleşelim.
NATO'dan çıkalım, zenginleşelim.
NATO'dan çıkalım, zenginleşelim. NATO'dan çıkalım, zenginleşelim.